Efendim merhabalar. Bugün size Sultanahmet Meydanı'nı yani tarihi Yarımada'yı anlatmış olduğumuz serinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yedi tepe var İstanbul'da. Bunların birincisi ve, ve başlangıcı ve en büyüğü ve en güzeli ve belki de en monarşik hali Augustus Meydanı ve Augustus Tepesi. Bizantiyum'dan başlayıp iki yüz beş tarihinde Roma İmparatorluğu'nun bir şehri haline getiren Septimus Severus'a kadar on bir Mayıs üç yüz otuzda İstanbul'u başkent yapan Maximus Konstantin'e kadar, üç yüz doksan tarihinde Roma'yı ikiye bölen birinci Theodosius'a kadar, üç yüz doksan beş tarihinde İstanbul'u atanan ilk kral Arkadius'a kadar, Justinianus'a kadar, Laskarislere kadar ya da Roma İmparatorluğu'nun son hükümdarı on birinci Konstantin Dragezes Paleologos'a kadar, Fatih Sultan Mehmet Han'a kadar ve Sultan Vahdettin Han'a kadar dünyanın, biraz megalomancı olur dünyanın demeyelim. Çünkü Vahdettin ve Abdülhamit diyoruz o günlerde dünyanın merkezi bura maalesef, çok üzgünüm değil. iki bin yıl dünyanın merkezi konumlandırmasını yapan ve dünyanın mesafeler olarak bir numaralı ve sıfır noktası olan yerinde bulunmaktayız. Ayasofya Camii Şerif'in içinde dünyanın sıfır noktası bulunmakta. Oraya Amfolyon denilmekte. Yunanca, Latince, İtalyanca ve Grekçe Amfolyon dünyanın göbek deliği demektir. Amfolyon noktası Ayasofya'nın içinde bulunmaktadır. Buna hürmeten bir yer belirlenmiş ve oraya da milyon taşı denilmiş. O da arka tarafta bu kadar muhkem, bu kadar merkezi, bu kadar nokta atışı olan bir yerdeyiz. Ve biz iki haftadır size buralarda bulunan bin beş yüz yıllık bir canlandırma resim ile ortalama yüz elli yıllık resimler arasında gidip geleceğiz. Bugün size yüz yetmiş bir yıl önce gözümüzün bebeği gibi gördüğümüz Topkapı Sarayı'nın Ayasofya Camii'nin tam önünde bulunan ve şu an benim arkamda olan üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin tam önüne çarpık kentleşme noktasında Osmanlı ne noktaya vardı, nerelere kadar bozulduğunun cevabını vereceğiz. Tam orada bulunan bir aileye de ev sahipliği yapan bir çadırı göreceğiz. Tarihte yürüyen adamlar olarak sizler evlerinizde, bizler olayın ve tarihin ve mekanın olduğu yer neresiyse orada bulunacağız. Sizler evlerinizde, ellerinizde belki çayla, bizler de arazide, tarih üzerinde yürüyeceğiz. Her hafta söylüyoruz ya, Zamandan zamana geçiş, zamanlar arasında yolculuk makinası yok demeyin, var. Biz bulduk. Bu program buldu. Fotoğrafları yan yana koyduk. Üst üste bastık. bin beş yüz yıldan yetmiş yıla, oradan yüz elli yıla, oradan yüz otuz yıla gittik geldik. seksen beş yıl önce bir teyze, kırklı yaşlarda bir teyze, Abdülhamit Han döneminde doğan kırklı yaşlarda seksen beş yıl önce ait bir fotoğraf bulduk. Hamallar bulduk, yollarda oynayan çocuklar bulduk ve bunları size bu programda önünüze serdik. Yaşayan bir İstanbul, nefes alan bir İstanbul, değişen, gelişen midir bilmiyorum ama değişen bir İstanbul'a şahit olduk ve şahit olduğumuz manzaraya sizin de şahit olmanızı istiyoruz. Benim solumda, sizin sağınızda Topkapı Sarayı, benim sağımda, sizin solunuzda Palladium Magnum Sarayı, Roma sağımda, sizin solunuzda, Topkapı Sarayı solumda, sizin sağınızda. Arkamda Ayasofya, onun önünde ve benim yine arkamda üçüncü Ahmet Çeşmesi. O kadar tarihi bir yer, o kadar önemli bir yer ki her karışı, her noktası gezmeye ve anlatmaya değer. Şimdi hazırsınız ve biz de hazırız. O halde cumartesi günlerini süsleyen Ülke T V'de artık bir gelenek haline gelmiş Tarihte Yürüyen Adam başladı. Haydi bismillah. Efendim nasıl da güzel ve nasıl da nostaljik bir fotoğraf değil mi? yetmiş yıl öncesi Adnan Menderes'in Demokrat Parti ile beraber Türkiye'yi yönettiği e, dördüncü yıl. Seçimleri kazanıyor, seçimlere giriyor, halkın iltifatını alıyor, almaya devam edecek. bin dokuz yüz elli sekizlere kadar pırıl pırıl ve harika bir Türkiye. elli sekizden sonra ortalık karışacak, gençlik hareketi ortaya çıkacak. beş yüz elli beş K. Tabii o aralar sosyal medya yok. Bugünkü gençliğin zehirlenme ortamı bulduğu sosyal medya platformları olmadığı için gençleri hükümete ve devlete karşı isyan ettirmek ve ayaklandırmak isteyenlerin kullandıkları metotlar da tamamen farklı. Sosyal medyadan başvurup haydi şuraya gelelim, haydi Gezi Parkı'na gidelim, haydi Taksim'e gidelim denmediği için şöyle söylenmiş: beş yüz elli beş K.
beşinci ayın beşinde saat beşte Kızılay Meydanı'nda. beşinci ayın beşi saat beş Kızılay beş yüz elli beş K. Bir hükümeti devlete rağmen bir hükümeti devirmenin tatbikatı, ön sözü, mukaddimesi orada yapıldı. bin dokuz yüz altmış kanlı yirmi yedi Mayıs darbesi, on yedi Eylül'e kadar altmış bire kadar süren mahkeme süreçleri, ardından İmralı Adası'nda on beş Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Yassıada mahkemelerinde verilen idam kararından sonra on altı Mayıs'ta Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan'ın idamı, on yedi Mayıs'ta ise Adnan Menderes'in idamıyla İmralı Adası'nda biten bir demokratik süreç. Bütün bunları ben niye anlattım? Bu fotoğrafın neresinde böyle anlatımlar var? Gereksiz bir anlatım mıydı? Asla, zinhar. Görmüş olduğunuz iki hamal şuralarda bir yerde arkasına Sultanahmet Camisi'ni almış, önüne Ayasofya Camii'ni almış. Giderlerken bu iki kişi henüz anlattığım hadiseleri yaşamadılar, tatmadılar. Amerika'ya Türkiye Türklerindir, Türkiye'yi Türkler idare edecektir. Herkes elini çeksin Türkiye'den çağrısı bin dokuz yüz elli yediden sonra Türkiye'nin başına neler gelecek? Şu iki gördüğünüz hamal hayal dahi edemiyorlar neler anlattığımı. Bu iki hamal bin dokuz yüz altmış birde üç kişinin, iki bakanın, bir başbakanın idamla yargılandığını, bir cumhurbaşkanınınsa idama hükmedildiğini ama yaşından dolayı ev hapsine çarptırıldığını görecekler. Zor günler, kahırlı günler, zor yıllar, kahırlı yıllar, günler demeyelim. İki hamal ve hemen şurada şu parkeli taşların bittiği yerde pembeli hanımefendinin biraz daha arkasında bir tane çocuk var. Bu taraftan yola çıkmış, iki hamalın olduğu bölgeye geliyor. Ha, yetmiş yıl önce bu fotoğrafın çekildiği dönemde yer bu kadar güzel. Şimdi nezih bir yer. Çok güzel. Yani ne diyebilirim ki? Yapan belediye, yapan valilik, yapan bakanlık. Hangi birim yapmışsa bunu eline sağlık, güzel yapmış. Güzel olmuş. bin dokuz yüz elli dörtte gördüğünüz gibi toprak bir zemin var. Taşlar yerlerde biraz bakımsız durunmakta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.